Arkadaşlar selamlar herkese. Ben Caner. Bugün 5 kişi toplandık. Esnek giriyoruz. Çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Sohbet muhabbet bazında olacak. Birazcık da tryhard lol olacak tabii ki biliyorsunuz. Her zamanki gibi Jace ve Chaff var. Arkanıza yaslanın, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Full gameplay tadını çıkarın.
Almıyorlar bu arada Raven'i.
Geldim geldim. Selam geldim. Video girişi yaptım da.
Hook yeseydim başlık değişecekti, haberin olsun.
Yeter mi Cabbar bu kadar yardım?
Yeter yeter. Yeter.
Yeter tabi lan, daha ne yapacağım sana, ne combo yapayım daha. Daha ne istiyorsun? Bir dakika, Cabbar jungle mı oynuyor?
İttiriyorum ha ben burayı direkt.
İttir ittir.
Aga bu oyun 20 FF.
Niye?
Cabbar jungle oynuyor.
<laughs> Kanka Burak'ın yanına Burak'ı bilen bir support gelsin diye yap.
Ya bir git lan oradan.
Tehlikenin farkında mısınız ya?
Oğlum böyle dedin ya, böyle dedin ya bak onlar tehlikenin farkında mı asıl?
Gene 20'de FF diyorsun ama karşı takım diyorsun yani.
Ha, tabii ki de.
Hadi, hadi bakalım. Bu arada ürünlerden gene klasik Casping ürünlere girdim arkadaşlar.
Minyonları bloklasana.
Söyleme gerek var. Var var. Söyleme gerek var. Şöyle arkadaşlar, Yenilmez Zafer, Efsane Kan, Son Darbe, Yücelik ve Yaklaşan Fırtına, klasik
Çaldı adam, vur vur vur.
Aynen düz vuruş at.
Ay pardon.
Casping ürünleri.
Kanka 2 level yapmaya çalışıyorum hızlıca.
Oo, hasarı yemesem iyiydi be.
Oğlum 2 level yapmaya çalışıyorum.
Eyvah eyvah. Bota bak. Bota bak.
Atla atla. Bak.
Kavga etmezsiniz değil mi siz botta?
Oo sen manyak mısın burada birazdan
O pingi atarsan vallahi neler
<laughs>
kanlı bıçaklı olacağız.
neler döner bu oyunda.
Az önce düz vuruş attım yana diye öldürecektim şimşeği gidip.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Şimşek sen ünlü olmuşsun lan Şimşek.
E'n var mı? E'n var mı? Ne ünlüsü oğlum?
Oğlum sen biz Tryhard Solo Queue yayınlar yapıyoruz ya. Herkes bana diyor ki Şimşek nerede? Şu seven çocuk nerede falan. Muhabbetlere dönüyor sürekli.
Bura E var mı? E var mı? Atla.
Var var.
O seven çocuk bu çocuk arkadaşlar. Şimşek yani. Şu Every West'a. Her şeyi söven.
Anla kart dedin.
Yani her şeyi söven.
Ya adamda kalsın kill, ben de yatayım uzanayım yere burada.
Bak bak.
<laughs>
Başlayacağız gene ya. Adam ama böyle olmasın ya. <laughs>
Ne oldu oğlum? Bir şey yapmadık.
Canon minyon da kaçtı. O ona da düz vuruş kaçır.
Allah!
Allah'ım bak birazdan 4 kişilik LoL videosu çekeceksin. Caner alt F4'ü basacağım şimdi.
Gel Blitz dövüşelim.
Geliyorum geliyorum lane'e. Ya kanka ya.
Oo ben Jace'i keserim bu arada. 8 saniye sonra Jace'i keseceğim ben galiba. Eğer yemezsem.
O çocuk W mu açmış ikinci?
Cabbar.
O kadar vurmuş sana.
Lan adam nasıl skill yemedi?
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Hayır!
Öldü.
<laughs>
Hayır! Kesiyordum ya.
Geldim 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 geldim.
Ne güzel double case atmıştım.
Yürümüyor ki oğlum adam.
Kazma çekeyim ben.
Oğlum bu çar ne ya?
Cabbar Q'nu milyona mı attın sen, bana mı öyle geldi?
Bunu bana kim aldırdı ya?
My bad.
Ben de bilmiyorum gene attı.
Kanka ben sana dedim zaten
Ben de görmedim.
<laughs>
alacaktın şu çarı Nautilus, Pyke falan adamların
<laughs>
Oğlum Samira'yı banladınız.
üstüne çıkmayacaktık.
Samira banlanması gereken bir çar zaten kanka.
Ama ben alabilirdim kanka.
Adam oynasın oğlum, hani ben Nautilus oynayacaksam.
Ben oynardım Samira.
Ulan ben sordum dedim ki size Samira banlıyorum dedim.
Nasıl?
Ha.
Tamam sıkıntı değil yani.
Tamam dediniz, banlayın dediniz.
Sıkıntı değil de oynardık yani.
Allah Allah.
Bir şey
Cabbar ne
Yükselmeyelim diyen birbirimize.
diyeceğim.
yükseliyorsun lan ha?
Herkes bir sakin olsun.
Ağlayıp ağlayıp böyle bahane bulacaksanız kafa atarım
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yükseliyorsun lan?
bak hepinize.
Bir dakika bir sakin olun.
Ben yükselirim bak, beni delirtmeyin ha.
Karşıdaki Draven'ın nickine bakın sakince.
Biliyoruz biliyoruz gördük.
Evet bol acılı Gökçen. Sen bir de kendi karşındakine bak. Affetmez Eğim 2008.
Eyvah eyvah. Eğim hem de.
Eğim hem de.
FPS oyuncusu geldi bir anda.
Adam Türkçeyi koruyor oğlum.
Koruyor. Kim fitliyor?
Sakın ama sakın minyonlara yaklaşma Draven. Aman Q falan sektiririm de hasar falan yersin.
Tamam. Çobandan beklediğim şey. Güzel.
Bok gibi kaldı lane.
Ne yapayım? Ne yapayım? Yapacak bir şey yok ki. Hop. Jungle bizde galiba.
O ne ya?
İyi, takastan karlı çıktım. Ben bu Jace'i mahvedeceğim ya.
Bu bey bok gibi kaldı.
Yani adam çiçeği patlattı şurada falan. Q yersem alt F4'üm.
Bu lavuk paso çalıya girmeye çalışıyor ya.
Vurdum galiba Draven'a. Aynen.
Tamam, çok güzel. Bir saatlik yapsam öleceksin kanka.
Oğlum niye arkaya düşüyor? Tam adama yaklaşınca arkaya düşüyor. Q atacağım adama.
Tamam. Tamam olur.
Hop yine vurdum. Aman kanka kaçırmayayım işte.
Seju sende. Seju sende büyük ihtimalle.
Gel vurma sesi şu an. Bize gelsin.
Geldim.
Tamam. Kim bende?
Seju sende olabilir.
Olmasın olmasın. Skillerim yok. Lütfen olmasın ya. Gelme.
Girdi bu çocuk çalıya. Bu çocuğun bütün amacı çalıya girmek kanka bu arada.
Gelme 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 gelme. Ya nasıl yetişemem ben o farmlara? Şu farmları gitmem lazım.
Yapamadım ya.
By the way.
Ama vurmuyordu ki ikinci vuruşlarım ona zaten.
Çok güzel.
Q'su yok. Bu çocuğu oynamamız lazım.
Yok Q hiç. Aa gank yedik, gank yedik.
Çok güzel.
Tamam benim evim var kaçarım. Flash'ım da var.
Aha bota bak. Sejuani bottaymış.
Dedim ama o çocuk bot Totemin yoksa atıyorum ben buraya.
Felaket felaket. Şöyle bir çekiç alacağım. Bir pot, bir ward.
Yok totem. Öldüm mü ben?
Çünkü kullan lazım.
Ölmezsin oğlum. Q'su yok o çocuğun.
Buraya yürüdü. Ha, bu çalıyı vermek kötü oldu ya bayağı.
Q'su yani şu an gelmiş olmalı. Şu an. Aynen bu çalıyı harbiden vermemiz çok kötü oldu ya. İyi bari şey. Ne o
Nice. CS vuruyor direğimi.
Ya benim bildiğim Şimşek
dondurmadı da.
Ha.
oraya oynar ya.
Ha. Lan Nami oynuyorum.
Oraya oynar ama
Ne
Kamera çıkar da.
bu çarın Nami değil Vel'Koz olması lazımdı bu çocuğun
yapayım amına koyayım?
Oh kahvaltım da
Ama
oynayabilmesi için.
geldi.
yok kanka, takıma AP yok. Bir de seni bufflayacak
Tamam ayarlarım, ayarlarım.
AP yok o yüzden Vel'Koz alma kanka sakın.
bir şeyler alalım.
<laughs> 360 döndü yemek.
Bufflayacak bir şeyler alayım oğlum. Support, buff supportlar meta. Allah belanı versin.
Bak.
Bilsem
Allah kimin
Ya kes
Vel'Koz alırdım.
belasını versin.
sesini bak.
<laughs> Adam Cannon'ı kaçırdı. AD carry.
20 senedir oynamıyorum oyunu.
20 senedir oynamıyor musun? Ya Burak bırak bari ya. Sabah akşam LoL'desin.
Vallahi bak son 2 gündür sadece Fiora oynuyorum topta Caner bak.
Tam burada totem var mı? Totem var mı burada?
<laughs> Hani 20 yıldır oynamıyordun lan?
Var var var. Var var.
2 gün lan 2 gün. Q'ya bak.
Ya Burak bırak şimdi bunları Burak.
Yok.
Yemin ediyorum bak topta sadece Fiora ile first blood alıp maç kaybediyorum. Bak yaptığım başka hiçbir şey yok 2 gündür.
Fiora ne oğlum? Riven oynayacaksın.
Ya Allah çarpsın çok güçlü. Sakın
Oğlum Fiora ne lan,
Çok zor lan.
karşıma gelme söyleyeyim sana.
Riven oynayacaksın lan. Fiora ne?
Sakın sakın karşıma gelme Caner söyleyeyim sana bak.
Gel vs.
Olur vallahi olur.
Vallahi olur, vs atalım.
Tamam.
Bura adam West
Biraz ezik Fiora'sı
Abi bir şey
plat 1 lan.
keseyim.
diyeceğim abi. Mid'e baksana.
Hı.
Mid'e bak be. Allah'ını seversen bir mid'e bak ya.
Bura base atalım. Kaç param var?
Abi klasik çoban zaten.
Atalım atalım gel. 1300.
Abi adamın iki Yasuo abi adam yönü oynuyor ya.
Diyeceğim.
Oğlum bu zaten her zaman fixtir. Çobanı alırız bir de. Biz çok iyi oynarız. Çoban kötü oynar, maçı dengeler, anladın mı? Buna alış artık.
Çoban ne diyor oğlum adam?
<laughs> Doğru diyor kanka.
<laughs>
Oğlum ne doğru diyor? Kendini savunsana lan.
Ya gerçekler, yapacak bir şey yok.
Burak koş lan, CS kaçıracağım.
Bir combo
Ne yapayım,
E falan.
yapacak, ölecek sonra.
hızlı mı yürüyeyim çaraya?
E bas.
Nerede benim telefonum?
Lan benim Blue'umu almış lan. Sana gelmiş.
Lane'e gidene kadar.
Yapma. Yapma. Çok kötü ya.
Oğlum bu arada Caner film o kadar kötü değildi lan.
Ya telefon çal. Bir şey söyleyeceğim. Nasıl gidiyor bu ya? Telefon çalıyor. Ya bak.
Bak bağırın mı?
Alo. Alo efendim. Ha?
6 level oğlum. Bot kayıp.
Tamam kanka kayıttayım şu an. Dur kapat da açarım. Tamam hadi. Ali de askere gidecek arkadaşlar bu arada.
Of.
Arkadaşlar yorumlara hayırlı tezkereler Ali yazalım mı hep beraber ya seviyesini. Ali benim en yakın arkadaşım hem de en yakın takipçim bu arada Real'den.
Burak şunu börstleyemez miyiz ya?
Yorumları tek tek okuyan bir arkadaşım. O yüzden hayırlı tezkereler Ali yazalım ben chatten. Hepimiz yorumlara. Çocuk mutlu olsun. Ayın 12'sinde askerde.
Vay be. Ben askere gideceğim.
Oo.
Ben askere gideceğim.
Ama hayırlısı gitsin gelsin.
Abi adamın kaç 3 oldu? 153 var. Burak sakın hook yeme.
Diyorum bu çocuğa bir tane şey verirsek, kill verirsek adam bütün marketi sırtlar gelir kanka lane'e.
Aa. Ben şimdi öleceğim o yüzden adama.
<laughs> Evet tamam, buradan
Dur dur.
Ben bir
yumruğu sen de geber.
Ya ya gel gel biz burstledik bunu.
tryhard oynayayım ya. Bir yok edeyim artık ben, dur.
Dur dur dur, benim daha altı
Gel gel burstledik.
Ceyiz yok edeceğim arkadaşlar şimdi.
olmama var. Altı olmama var daha.
Ya burst'te.
Abi yeter, bir şey atsana kanka, bir şey at artık, bir skill at, bir şey at artık be.
Ya.
<laughs>
Aptal çocuk seni ya.
<laughs> Mal ya.
Abi bütün skill'leri boşalttı kule altında ya.
Kesti oğlum adam.
Allah'ım Allah. Allah'ım
Mal ya.
Aha.
çıldırtacak beni ya.
Bak burada duruyor diye öldü bak. Öldü şurada bekledi diye. Çarı park etti diye geberdi orada.
Abi aşırı kötü bu adam ya. Ben neden jungle oynasam şu adama gidince ben tilt olurum ya bu adama gidince.
Şöyle bir şey yapabilirim.
Adam konuşmayı unuttu amına koyayım. Nasıl sinir ettiysen çocuğu artık.
Öl lan öl lan. Aa! Öl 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 öl.
Bağırma ya.
<laughs>
Kanka bu böyle kanka, bu yemin ediyorum böyle kanka, bu midde oynuyor tamam, gank ediyorsun.
Aa.
Abi aptal aptal şeyler yapıyor ya.
Kanka bizim top lane de uzanmış yere, ne bu? Lose oyun mu direkt hani?
Bir anda diğer maça mı videoya aldık?
Ha, bırak bir an şey, bu maçın sohbeti diğer oyunu koyarsın arkaya Caner.
<laughs>
Oğlum hayatımı failini yaptım lan, böyle bir şey olamaz.
Keşke izlesem alt telefon alırdım ben.
Aga izlememen çok iyi oldu.
Allah.
Oh.
Kim izlemiş beni orada? Yöne bak, çoban izlemiş. İzleme izleme <laughs> izleme.
Gözüküyor mu artık kimin izlediği falan?
Hayır hayır, pink attı o yüzden arkadaşlar.
Yok o da
Ha,
İzlemeyin
ölüydü, ping attı.
ping atmış.
orayı lütfen, izlemeyin. Orayı hızlı hızlı geçin. Hızlı hızlı geçin orayı. Tamam ben telafi edeceğim şimdi. Dur dur. Önce saçmalık sonra telafi ettik yapacağım.
Ben öleceğim şimdi bir turda.
Geliyorum.
Allah'ı öldüm.
Ya ya. Ha, onu ama yemedim, tamam güzel.
Tamam tryhard oynayalım.
Draven'ı uzak tuttum. Öldüm ama.
Odam çok kaçtı ki. Bir yandan kahvaltım geldi. Bir yandan telefon çaldı.
<laughs>
Bir yandan dil çıldırıyor.
Caner FF tuşuna bas bir anda, boş ver kahvaltıyı falan.
Oğlum kanka bir bırak beni ya.
FF tuşu benim klavyemde yok kanka.
Caner bir anda 15 verdik, 15 verdik. TR'de kimse oynamıyor zaten.
Yok. Ah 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 ah.
Ne demek ya?
Vermem. Vermem.
Ne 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 ne.
Ha, tamam ben ikinci monitörden dizi izliyorum. Aç Netflix Afterlife.
<laughs>
Afterlife güzel bu arada, ben izledim.
Çok güzel Afterlife. 3. sezon kötü.
Bayağı iyi. Evet 3. sezon biraz ezik. Ben burada dive gireceğim.
Ya da bir anda
Help me please.
Adam kararma bitirmiş.
ofis açtım.
Office mi? Office 8 sezon izledim kanka.
Ha.
Abi.
Çok güzel ya ofiste.
Yone. Harika.
Abi.
Ne oldu, Discord'dan bir şeyler gelip duruyor yine
Harika.
Flash'ı var mı?
ya.
Flash'ı var mı?
Yok galiba.
Help me please.
Yok galiba.
Ne bu? Bir ha.
<laughs> Yine galiba infoları. <laughs>
En azından kombosu var demedi.
Oğlum adamlar dive atmıyor. Ne yapayım lan?
Adamla aramda bir market fark var kanka ya.
<laughs>
Ya Sejuani.
Al kanka.
Benim kill alışı gördün mü kanka? Yürüdüm sadece. <laughs> Gördün mü şurada? <laughs>
Helal.
Kanka sen mid'e gitsene.
Sadece.
Gelemem, canım yok, gelemem. Sen de o.
Sonuçta kaçmayın artık be, kaçmayın be artık be. Gel artık be, gel artık ya. Bir adım attı, bir adım attı ya.
<laughs>
Allah'ın manyakları ya.
Bura buna dive atarız. Bura buna dive atarız.
Atar mıyız? Emin misin kanka? Çocuk benden bir mavi
Evet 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 evet. Go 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 go.
Takım
alıyor.
Oğlum ne zaman mid'e gank gitsem Zed'in
çıldırıyor, takım çıldırıyor.
Ya sal.
Ananı sikim atamayız.
W'si oluyor, tamam mı?
Kaç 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 atamıyoruz.
Salak salak skill atamıyorum.
<laughs> Oğlum ne yaşanıyor şu an ya?
Allah'ın manyakları ya.
Bir anda atlasana üstüne.
Oo.
Nasıl bir anda atlasana üstüne? Skill mi yaratayım sana? EM 15 saniye var.
Mal nereden bileyim.
Şimdi karabalta alacağım bir yandan bu arada. Arkadaşlar izlerken nerede eğleniyorsanız, keyif alıyorsanız beğeni atmayı unutmayın.
Sen Karabalta değil, birazdan arkadan alacağız hepimiz.
<laughs> Sus sus.
Kanka şu an her yerde
Şu taba bir bas bakayım.
Beğeni atmayı
ama.
Allah.
unutmayın arkadaşlar.
Taba bir bas bakayım sen. 0 2 1 5 1 3. <laughs> Sen bir taba bas.
Ben toparlıyorum ya.
Bak ben iyi durumdayım kanka, kazanırız.
Tamam doğru.
<laughs>
AD carry'ne mi? Ben biliyordum zaten bu işin böyle olacağını.
Oğlum zaten birini tek başıma kestim lan Blitz'i. Ha Draven'ı.
Güzel güzel güzel. Farmı toparlıyorum ya.
Helal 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 helal. Bir an ah daha 15 olmamış.
Ultim olsa Seju'yla kapışacağım da ultim yok.
O peki biz daha bir şey söyleyeceğim. Daha oyunun başında base'den çıkarken 15 FF o zaman diyen ileri görüşlü kardeşim kimdi?
<laughs>
Heh, güzel.
20 demiştim ben ama 15 değildi. Bu kadar erken olacağını ben de düşünmüyorum.
<laughs>
Oğlum adamlar bot kuleyi
Cabbar mikrofon kapatmış.
Ben buradayım lan, buradayım.
aldı.
O da baskın yedim.
<laughs> Cabbar mikrofon kapatma.
Draven çaldı ha.
<coughs> Bana
Şu
Değil mi?
gelecek.
Abim.
adamı report deyin abi. Şu adamı report deyin. Ben başka bir şey istemiyorum sizden ya.
Kanka Mavin gidiyor Cabbar.
Aynen kanka.
Alacaksın salak gibi alacağım mid hero'suna sokayım senin ya ben.
Burak Draven bence çaldı.
Kanka çalıda da adamlar.
Komik mi lan her şey, ne gülüyorsun lan sen at ağızlı.
Base atmış. Base atmış. Tamam kanka. Bu böyle tek.
Kanka biz sakın burayı kapkaranlık oynayalım, tamam mı?
Ağlanacak
Adam 11 level.
Korkunç
Ya yok
haline gülüyorsun lan eşek.
girmeyelim.
oğlum totemim yok. Ne yapayım amına koyayım.
Oğlum çok gürültü oluyor arkadaşlar. Tek tek konuşun ya.
Mal esnek girdik tabii olacağız. Olacak.
Ya hadi ama.
Güzel, güzel.
Hadi. Niye slowluyorsun bu kadar Riven ya?
İyi de bir şey söyleyeceğim. O çarın buff'ı 1.7'de başlıyor zaten değil mi? Ya sonun öyle çünkü abisinin de o civarlar bir şeydir herhalde.
Ay senin ben ağzına sıçayım.
Aynen kanka.
Hayır lan Yasuo'nun 13 civarı başlıyor.
Of ama bu ne kankam, bu ne?
Oha oğlum ne 13 ne?
Bu ne
Bilmiyorum.
Oğlum salak mısın?
kanka?
Yasuo'nun 13 savaşçı abisi 14.
Yine base mi atıyoruz kanka?
Lan ne yapacağız? Gel bekleyelim istiyorsan amına koyayım.
B'ye basma simülatör kanka. B'ye basma simülatör.
Kesebileceğine inanıyor musun? Kesebileceğine inanıyor musun?
Allah aşkına gel bir ölelim. Gel bir
İzliyorum sizi, hadi
Gel tamam gel.
uzanalım yere.
kesersiniz, hadi izliyorum
Gel.
Şu diğer taraf gel.
sizi.
Gel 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 uzanalım yere uzanalım. Gel. Exhaust'um var.
Ananı sikeyim. <laughs> Kestik bu arada.
<laughs>
Lan adama vur, minyona vuruyor adam beyler.
Oğlum ne? Kime vuruyorum? Adama vuruyorum zaten.
Minyon. <laughs> Gel gel Cabbar. Minyona vuruyordum Buğra, Allah çarpsın bu arada.
Of kafayı yiyeceğim.
Gel oğlum ya tamam amına koyayım.
Karşı takım full AD. Çok iyi çok iyi.
Ölsene Şimşek. Ah be.
Ne öleceğim oğlum, siktir git. Buğra Allah belanı versin.
Oğlum adamlar topu arkadan almışlar şuraya bak.
2 tane minyona vurdun kanka. <laughs>
Caner nasıl main'sin sen? TR Gold adam içinden <laughs> geçti Caner ya. Geliyorum ben de öleceğim.
Oha top lane nerede oğlum? <laughs> Yol yapmış adamlar kanka.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum kule gitti kule.
Yapacak bir şeyim yok. Ne yapayım bu oyun?
<laughs>
Güzel sattılar biliyor musunuz?
Neyse kanka sen buralara efektle birkaç tane hazır kulesi eklersin.
Buğra gel gel kanka gel gel. Buğra o tarafta işimiz yok.
Burayı winleriz ya. Bu oyun win bu arada.
Gel oğlum Buğra.
Bu oyun net win bu arada.
Buğra 2 tane minyona vurdun, Allah belanı vermesin <laughs> senin.
Sen şu çarın tipine bir bak bakayım. Arkanı dön bir şu çarın tipine bak bu oyun win mi?
Gel gel.
Caner.
Kanka Zed burada gel gel.
Gördüm.
Bana tek atacak şimdi.
Win ama
Aha almış.
Geliyorum geliyorum.
kanka.
Geliyorum geliyorum lan, dövüşürüz.
Oğlum double buff kararmalı set bak ben 0.5 saniye yaşayabilir miyim orada <laughs> bilmiyorum kanka.
Tamam oğlum dur. Ölümün dansı gideyim ben ikinci item ya.
Yok lan.
Her türlü win arkadaşlar. Sakin olun. İnandıracağım size, merak etmeyin.
Geldim.
Bak adamlar full AD bu arada. Her türlü win.
Failledi ki her şeyini bana attı, sonra ultiyi Buğra'ya attı ama Buğra biraz mal diye yorumladım.
Çok güzel kanka.
Ya ne var ne var ne? Ne? Lan oğlum sen nasıl alıyorsun kili ya?
Tabi de aldı ya.
Eşek herif seni ya.
W kanka cam bastım oğlum, benlik bir şey yok. Gel gel bunları öldürürüz kanka.
Ya sen oynayacağından.
Şaka şaka.
Ben dedim ki bu karma alsın diye.
Şaka şaka.
Hiçbir bok değişmedi kanka. Adam 4-1 gidiyor.
Oğlum senden fedim lan, ne konuşuyorsun?
Abi ne oynuyoruz biz şu an?
Gel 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 gel.
Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Ne oynuyoruz şu an biz?
Kes şunu.
LoL oynamıyoruz orası kesin de.
Kanka hayır. Tam anlamıyla şu an LoL oynuyoruz aslında biliyor musun?
Oğlum büyüyü niye alıyorsun? Büyüyü niye alıyorsun? Büyü büyü.
Ben almadım geri zekalı. Yone aldı. Ben de değil salak herif ya.
Kanka bütün esnekler böyle gürültülü mü ya Caner sizin?
Allah Allah.
Efendim?
Benim olduklarım sadece kanka.
Başım ağrıdı kanka, aspirin içeceğim şimdi baş sesten.
Aga bir susun Allah aşkına, adam bir şey söylerken 5 kişi konuşmasın. Efendim Buğra'cığım bir daha söyler misin?
Kanka bu kadar sesli olmak zorunda mı bu esnek? Başım ağrıdı diyor.
Benim de başım vardı bu arada. Değil normalde.
Bak.
Bu ne oğlum?
Oha!
Bu ne kanka?
Ah.
Oğlum ben daha yeni çıktım kanka base'den.
Dur bunda nasıl çıkarıyorduk dalgayı? Bunda dalgayı nasıl çıkarıyorduk? Dalgayı. 4 müydü? Ha 4'te.
Ne dalgası lan?
<laughs> Bak bak.
CTRL 4 ha.
Ha.
CTRL 4 aynen. Ulti atarmış gibi yapıyor ya.
<laughs>
Zetudisi var mı?
Vardır kanka.
Var var.
Vardır oğlum onun şey az.
Nasıl vardır ya?
Baba FF'i koyalım ya vallahi bak.
Hayır ya. Ne kötü ya. Bak ben 1v1 Draven kesecek.
Kazanacağız bu arada.
Gel gel slowluyorum kanka, redim var.
Bu adam salak mı?
Helal oğlum.
Oğlum.
Aa Seju.
Bir şey diyeceğim çoban.
Helal yeah.
Bu zede mi verdin sen 5 tane kill 4 tane kill ya? Adam easy.
Kanka vallahi bak şu çocuk yüzünden.
Aa.
Kanka Caner bu çocuk bana bir tane vurdu.
Oğlum gelsene bir adam bir skill atın bir şey adama bak.
Kanka dua et bir tane vurmuş.
Mal.
Ölüm adam sınırsız stun attı oğlum bana.
Laser.
Ona hiçbir şey yapamayız ki, o adam et parçası anasını satayım.
Dur dur geliyorum ben keserim onu. <laughs>
Ben base'liyorum.
Oğlum Caner bu ne kanka, öldürdü adam beni, daha yeni çıktım base'den.
Burak bakayım ne kadar can basacağım. Gel bakayım.
Olabilir oğlum, toparlarız ya. Bir susun Allah Allah.
Oha oğlum iyi can basıyorum salak Burak.
Oğlum bir şey diyeceğim abi, ben adamı vuramıyorum ki yani.
Geliyorum geliyorum.
Adam böyle gıdıklanıyor. Oy ne yapıyorsun lan?
Öyle mid'e tapa jungle'a alırsanız AD.
Biz de full AD'mişiz ki. Biz de full AD'yiz, onda da full AD'ymiş.
Yana alsaydık keşke lan. Yana çok güzel.
Onların tankı var ama bizde tank yok Caner.
Alacaktım da ben. Canım Kha'Zix çekti ya. Ah bacağımı vurdum masaya.
Ya doğru diyorsun da.
Bacağımı vurdum masaya. Canım çok fena geldi.
Şimdi Buğra Casping Riven farkını görecek bak. Geriden gelen Riven misalini görecek şimdi.
He.
Buğra hiç şahit olmadı o canlı bir şekilde.
Tamam Draven iki
Aynen.
Tamam ben o zaman bir ben bu laflara bir alt telefon alayım Caner.
tane attığında bana şey yapma da sen. Gel Caner şunu keselim seninle Caner. Aa
Ward'u kes geliyorum.
Eklerim.
burada biri var. Ananı sikeyim. <laughs> Vallahi tepki vermeye zamanım kalmadı. Buğra can basıyor adama amına koyayım.
Sıkıntı yok.
Buğra
O güzel.
<laughs> Bir tane vurdum.
<laughs> Güzel.
<laughs> adama can basıyor Buğra.
<laughs>
Kanka şuna da vur bari Buğra.
Onu da alacak ki o. Madem o kadar skill attıktan sonra geldi bir tane vurdu da aldı kill'i.
Kanka
Ya bir ikisi.
Bu mu kanka Casping Riven farkı kanka?
şunu kessene Caner ya.
Last hit mi?
Yo last atmadım ki.
Evet oğlum dur şimdi kazandıracak o.
Nasıl atmadın mı? Oğlum adam burada ağzına sıçıyorlar, yardım edin şurada.
Boşver şimdi Draven kestiler.
Oğlum ben taşıyacağım maçı ya, rahat olsanıza.
Helal oğlum. Bu arada kazanırız bu maçı.
Lan kazandık.
Bu maçı kazanırız.
Win zaten şimşek bu maç.
Mal bu maçı kazanırız zaten. Ama bak
Evet.
Şimdi ikiniz de kazanmayı savunup nasıl kavga edebiliyorsunuz kanka?
kanka böyle şeyler alırlarsa nasıl kazanacağız?
Bana bunu söyler misiniz?
Efendim?
İkiniz de kazanmayı savunuyorsunuz ve kavga ediyorsunuz.
Ama kanka böyle şeyler alırsa adam nasıl kazanacağız?
Yok kavga etmiyoruz oğlum biz. Biz Şimşek'le ne maçlar taşıdık la, değil mi Şimşek?
Evet evet. Bak bak şunu bir keselim ya.
Ben bu E'yi atayım da gelip öldürsünler beni
Sejuani değil.
Şimşek sen benle oyna Nami.
vallahi.
Bak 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 bak.
Hı. Geliyorum geliyorum.
Ultim yok.
Ultim yok, geliyorum bak.
Kanka ben o çocuktan uzak durmak istiyorum.
Charge'ladım bak. Oğlum öyle yapılır mı? Cabbar amına koyayım.
Attım sana.
Bir de geri dönmeye çalışıyor ya.
Zıplattım.
Ya devam devam Caner bufflayacağım seni.
Devam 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 devam.
Aa adam Ignite'ımı öldü.
Allah belanı versin.
Oha!
Babası geldi oyunun, beyler kaçın.
O ne oğlum? CS'e bak CS.
Caner Jace anamızı sikiyor kanka.
Çıkamıyorum ki CC'den kanka.
Evet Murat Prensi.
Bir şey diyeyim mi? CS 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 var ya CS.
Hoppa. Ay yok mu? Helal.
O CS ne abi, o CS var ya adam hayatımı kararttı.
Abi. Ama bir şey değil mi? Bu oyun harbiden win bu arada. Bunlar bayağı weak.
Kanka Jace varken fightlayamayız ama Jace herkes kesiyor.
Ben Jace'i yok ederim ama
Yarramı yok eder.
bir şeyler yapmamız lazım.
Kanka bak Caner şu kadar söyleyeyim. Adam QA'yı bir koydu, bilgisayar dondu kanka bende bak. Yemin ediyorum bir
<laughs> Oha
<laughs> Bak
kalktım canım
oğlum sende 30 binlik sistem
kanka bir de Buğra.
ölmüş kanka çar.
var. Nasıl kasıyor bilgisayarın ya?
Bak Buğra'nın bilgisayar kastıysa sen düşün ne haldeyiz.
Kanka gerçekten Peker oynasa mavi ekran yiyecek çocuk.
Benim bir salın ben bir orman döneyim ya.
Bak bak.
Vallahi var ya.
Adam çarı park etti. Şuna bir görünmezden bir Q tutturursam keseriz bak.
Ha?
Lan ne orman dönmesi, adamlar orman mı bıraktı sana? Yürüme oraya.
Benim suyum nerede ya?
Lan yürüme öleceksin. Amına koyayım Buğra.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Benden fazla korkuyorsun kanka, tamam sakin ol ya.
Oğlum salak mısın? Adamın bana Q ile attığına bak.
Tamam sana attı işte, bana nasıl atacak ondan sonra bir daha.
Oğlum sana iki katı atar lan bunun.
Ben şuraya yürüyeyim de bir öleyim.
Burada birileri net var bence ya. Giremem.
Al atladım.
Var, Jace vardı en son orada. Zaten redini alıyorlardı çocuğun.
Şimşek benle oyna. Yok ederiz sen de istiyorsan.
Burada burada buradalar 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 buradalar
Bak bak adamlar burada. Adamlar burayı tutuyorlar kanka.
Tamam bekle bir dakika, bir ev
buradalar.
Buğra öldü tamam.
alıyorum.
Buğra öldü.
Tamam beni bırakın, beni bırakın.
Buğra öldü. Tamam Buğra öldü. Wave kes Buğra. Küçük minyon falan kes. Heh.
Bir dakika. O Jace'i keseriz bu arada ya.
Abi bir şey diyeyim, Sej'in ultisi yok, Zed'in ultisi yok bu arada.
Dur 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 Caner görünmeseydin.
Jace'i keserseniz kazanırız oyunu ya.
Amına koyayım. Bak bak.
Devam devam devam.
Jace, Jace, Jace çimende.
Hız verdim tamam oğlum. Öldüm ben.
Attım stun. Önüne geçtim.
Ya redine öldüm. Hey word ki.
Tamam.
Shutdown verdi 700 gold. 800 gold.
Zed'in ikisinin ultisi yok, ikisinin ultisi yok, ikisinin ultisi yok.
Kesti ya Caner orayı.
Tamam Caner kesti herkesi ya.
Tamam Ignite ölmez mi o?
Tamam Caner taşır. Tamam Caner taşır bu maç.
Ama karabaltası yok onu kesemeyebilir.
Keserken o da keser.
Blitz geldi.
Keser keser.
BC geldi BC.
O kadar hız, o kadar demeci yok.
Stun'dan çıkamadılar.
Adam kaçar oğlum.
Şunu bir öldürsene kanka şunu.
Ha Blitz'i kes ya.
Salak bir de çekiyor seni ya.
Evet.
Diğeri kaçsın diye çekti de.
Bir karabalta lazım kanka. Şunu kesemeyiz tek
Bitiyor bitiyor. Karabaltamı alıyorum zaten. Item bitti. <clears throat>
Ha benim de şey bitmiş. Ne lan bu buhurdanlık. Oğlum bu item kalkmadı mı oyundan?
Tamam tamam. Bak bir anda 12-5 oldum, görüyor musun?
Hayır oğlum.
Bak oyunda 3-4'ten 12-5 yaptım ya.
Mal.
3-4'ten.
Helal oğlum sana Caner.
<laughs>
Oradaki son vuruşu bilerek yaptım oğlum ben ultiye.
Evet kanka orada değişti değil mi oyun? Benim oradaki hayata bakış açımla senin oynayış stilin değişti bir an.
Evet evet.
Oğlum Blitz buralarda paso geziyordu. İnsan bir tane totem atar lan. Kırayım amına koyayım.
Ben de oyna, tapa gel. Nami gel tapa.
Yo yo. Nami mi? Nami mi? Tamam adam ismimizi bilmiyor.
Ölüleri alalım ya.
Bir de bufflayacağız bu adamı.
Ya gel hadi be.
Ya.
Yemin ediyorum şimşeği karşı takımdan sandım, basacaktım flash'a.
Hayır. <laughs> Tamam.
Aa buna basmam lazım işte.
Tamam.
Ah lan ah lan.
Öldün değil mi?
Çok güzel.
Ananı sikeyim.
Geliyorum bir de geliyorum.
Ben
Neye öldüm lan? Adamın QA'sinden sonra bir de patladım.
ay Tahsildara öldüm kanka.
Patladım amına koyayım.
<laughs> Adam patlattı ya resmen.
Adam sana Zed'in ultisi attı kanka.
Harbi patladım amına koyayım kanka.
Ben ne alsam? Vahşi mı alsam? Seril mı alsam? Seril alayım ben ya.
Sen bence armor item al.
Sen bence bu çocuğu kesecek şeyler al. Geri kalan hepsini kestin zaten. Oğlum çok vuruyor kanka bu Jace kanka.
Çıkamayacağım ben değil mi? Hadi ama kanka çıkmıyor ki stun CC'den.
Çok vuruyor. Merkür.
Ah.
Merkür.
Merkür ne oğlum?
Merkür'e gerek yok ya.
Adamlar full AD.
Aynen.
De işte. Başka nasıl kurtulacak?
Seril de çekeceğim ben ya. Yok yok. Ben harbiden Seril de alacağım bu arada.
Tuttum, yakalamam lazım.
Ultim var da bir falan vururum Seju'ya.
Bir mi?
Aynen.
Ya böyle durmasın bu ama ya.
Çoban çok kötüsün lan.
Adam yeni yürüdü geri yürüyor Beysi <laughs> şimdi bak.
Çoban çok kötüsün harbiden lan bu arada bu oyun.
Bizim Yone.
Sen bu kadar kötü değildin.
Sejuani bana sinirli. Bu Sejuani ile Buğra cam bastın lan Sejuani'ye. Ananı sikeyim,
Oha.
Dedim oğlum bir falan vururum diye.
öldüm.
Bekle bir dakika.
Öldüm amına koyayım.
Senin gibi ya.
Flash'ım da yok ki.
Ha, bu çocuğun köyesi geldiyse öldüm.
Dur Caner, Caner gel oynarız seninle.
Geldim geldim, oynarız oraya, oynarız. Geldim. At, gir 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 gir.
Bu ne kanka kardeşimsin ya. Öldüm kanka öldüm
Tamam
Jayce'i öldürdüm kanka.
kanka.
aldınız oraya, aldınız oraya.
Jayce'i öldürdüm kanka, kazandık.
Aldınız oraya.
Bufflıyorum seni, yakalarsın. Ben buradan geçiyorum, adamın önünü keseceğim. <laughs>
<laughs>
Şimşeğin geçişi altı falan alacağım bekle, şimşeğin geçişi altı falan alacağım.
Geliyorum geliyorum. <laughs> Zırt gelecek alttan bir yerden.
Adamın shutdown'ı var oğlum, Riven alsın shutdown'ını.
Aynen Riven alsın.
Almayacak demeyeceğim ya.
Bak o kadar emindim ki bu çocukta kalacağına.
Ya. Yone de iyi, Yone de iyi. Yone de iyi oğlum. O da damage atsın. Tek damage'imiz var şu an.
Yöne de demeç atsın da yani çalmaya çalışmadım bu arada yöne alsın diye de. İş yapar mı bilmiyorum çoban, Arap'ta kaldım.
Şimşek ben neden öldüğümü buldum kanka. Benim bir taba bas bakayım benim kaç adet potum
Neden kanka?
Vahşi de çekelim ya burada.
var kanka. Bak bakayım benim kaç adet potum var. Şunu 5 yapsam kazanma ihtimalimiz yok bak.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> 4 potum var şimdi fark ettim.
Caner ejdere geldi ne olur. <laughs> Ama koyayım. <laughs> Of.
Geliyorum.
Adam 5 pot oy. Ananı sikim, biri TP atıyor. Jace galiba.
Base'den mi geleyim?
Ya kanka yürü. Gitti zaten, Jace geldi. Boş ver, ikinci ejder zaten.
Bununla geleceğim.
Gelme gelme, ikinci ejder.
Yo yo yo. Dur geleceğim.
İkinci ejder yetişemezsin oğlum.
Yetişsem ama.
Tam yetişirsen çal amına koyayım. Adamlar yapmıyor.
Ölmen yok mu?
Burada kapışamayız ki kanka. Kulelerin altında olmamız lazım. Ben Jace'i kestim az önce. Solo kestim
Bak Jace'i
Ben base atıyorum.
adamı bu arada.
fokuslayacağım ben. Gel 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 gel.
Gelelim mi?
Oynatma oynatma. Gel lan gel.
Jace bende. Öldüm amına koyayım.
Hop çıktım geri. Oğlum on numara oynadım oraya.
Bunu kes bari. Hiçbir şey yok. Ne Jace anamı siktiğine olan bana oldu amına koyayım.
Oğlum ejderi çaldım.
Tamam oynarız orasını.
Adamı şey yaptım.
Orasını oynarız oynarız
Daha ne yapayım lan?
Olan bana oldu.
hala.
İkinci ejder oğlum, o kadar işe yaramıyor.
Exhaust'u var. Jace nerede? Caner? Tamam.
Kaç ol.
Dur yardım edeyim kanka Red'ine.
<laughs>
Ettim kanka.
Ha tamam. Bari vur lan vur.
Alayım bari kanka Red'i. Onu da alamadım kanka ya.
Ah. Dedim oğlum oynayayım diye. Of adam sikti Caner'i.
Bırak lan beni.
Doğuyorum kanka 10 saniye.
Sen de oynarız gene burayı Şimşek.
Ultim yok.
Benim var. Gel engeçleyeceğim.
Hiçbir şeyim yok bu arada.
Engeçleyeceğim kanka burayı direkt.
Ben bir doğayım amına koyayım lan, düşük mü yapayım?
Bu ne oğlum, adam yok etti lan.
Doğdum doğdum.
Şurayı yürüyen Jace QZ'si yiyip geri geliyor kanka ya Beyze.
Hadi! Aaaa! Kim attı o bitkinliği?
Vallahi bufflayabileceğim kadar buffladım.
Ya Kha'Zix'e o kadar üzüldüm ki kanka atlayıştan.
Abi adamlar kanka bir şey diyeceğim. Adamlar ne ya Zhonya basıyor ya sıçra atıyor. Allah'ın manyakları kanka bunlar ya.
Onu yemedim bu arada, orospu çocuğu.
Selamun aleyküm bak bir vurmaya geldim.
Oy! Oy!
Bak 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 bir vuruyorum bak toplam Allah çarpsın 460.
<laughs> Oğlum hayatımın en garip oyunu oynadım şu an ya. Gerçekten.
Ne?
En garip oyunu oynadım şu an diyorum. Herkes çıldırıyor kanka. Nasıl bir oyun bu?
Baksana bak bak 100, 138 crit o bana değse var ya Allah çarpsın ölmüştüm he.
Caner ejder zevkin sattı işte.
Lan bir dalsana öldün, oyun bitti dedin.
İkinci ejder.
Dalsan da dalmasan oyun bitti zaten.
Oğlum.
Kanka şu... <clears throat>
<laughs> Exhaust'ı Secaniye basıyor bir de.
Ben sonra tam Nexus kırılırken exhaust atayım dedim çocuğa.
<laughs>
Evet. Oh. Oh, ben bunu YouTube'a atacağım. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben kahvaltı yapacağım. Hayatımda gördüğüm en tilt, en değişik bir maçtı. Maksat kazanmak değildi gerçekten. Eğlenmekti. Çok eğlendiğimi düşünüyorum. Yorumlara hayırlı tezkereler Halil yazarsanız sevinirim. Yarın size bomba bir tryhard videosu gelecek. Bugünkü eğlenceydi. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.